Merhaba, bugün elimizdeki kaynaklara, yani E. M. Cioran'ın Çürümenin kitabından alıntılara biraz daha yakından bakalım diyoruz.
Evet, Cioran. Oldukça kışkırtıcı bir isim.
Kesinlikle. Şöyle kısaca bir hatırlatalım kim olduğunu. 1911 Romanya doğumlu, felsefe eğitimi var ama sonra kendini deneme ve aforizmalarla ifade etmiş.
Ve Paris'e yerleşip Fransızca yazmaya başlıyor, değil mi? 1937'de.
Aynen öyle. 1995'te de orada vefat ediyor. Elimizdeki metinlerde 1949'da çıkan Précis de Décomposition, yani Çürümenin kitabının Haldun Bayrı çevirisinden.
Metis Yayınlarından çıkan çeviri, evet.
Amacımız da bu yoğun, hatta bazen rahatsız edici metinlerdeki ana fikirleri, o çarpıcı noktaları sizler için biraz daha anlaşılır kılmak.
Hazırsanız başlayalım o zaman Cioran'ın dünyasına dalmaya. Ama pek de iç açıcı bir dünya beklemeyin.
Ha, evet, onu belirtmek lazım. Peki bu metinlerde öne çıkan ne gibi temalar var? Nereden başlayalım?
Bence üç ana damar çok belirgin. Birincisi fanatizm eleştirisi ki çok güçlü. İkincisi varoluşun ağırlığı, o sıkıntı hissi. Üçüncüsü de bilginin sınırları ve belki de felsefenin yetersizliği üzerine düşünceleri.
O zaman fanatizmle başlayalım. Cioran burada gerçekten çok keskin, yani fikirlerin nasıl tehlikeli saplantılara dönüştüğünü anlatıyor.
Evet, hatta şey diyor, mantıktan sara hastalığına geçiş tamamlanmış olur.
Çok sarsıcı bir ifade. Yani ideolojiler, doktrinler nasıl kanlı şakalara dönüşebiliyor onu vurguluyor galiba.
Kesinlikle. Temel tezi şu aslında, insanlar doğaları gereği bir şeylere inanma, bir tür put yaratıp ona bağlanma eğiliminde.
Kendi düşlerimizi, çıkarlarımızı mutlaklaştırıyoruz yani.
Aynen öyle. Tarih de onun gözünde bir sahte mutlaklar geçidi. İster dini olsun, ister siyasi, bir fikre körü körüne bağlanmak.
Hoşgörüsüzlüğe ve şiddete yol açıyor kaçınılmaz olarak.
Tam olarak. Hatta şu sözü çok meşhurdur. Bir doğruyu kendi doğrusunu elinde bulunduran kişinin yanında şeytan bile epey soluk kalır diyor.
Vay canına, çok iddialı. Peki buna karşı bir çözüm öneriyor mu? Ya da bir panzehir?
Panzehir olarak kuşkuculuğu işaret ediyor gibi. Hani antik Yunan'daki Pyrrhon gibi her şeyden şüphe etme tavrını. Fanatik kesinliğe karşı bir tür savunma mekanizması olarak görüyor bunu.
Bu durumun ne kadar yaygın olduğunu da söylüyor ama değil mi? Şey diyordu, bir inanç tarafından ele geçirilip onu ötekilere iletmeye çalışmayan insan, yeryüzüne yabancı bir olaydır.
Evet. Yani bu fanatizm eğilimi sanki kural, istisna değil gibi.
Hatta toplumu kurtarıcılar cehennemi olarak tanımlıyor. Herkesin birbirini kendi doğrusuna çekmeye çalıştığı bir yer.
Çok karanlık bir tablo gerçekten. Peki sadece toplumsal mı eleştirisi yoksa bireysel varoluşa da mı aynı karamsarlıkla bakıyor?
Hem de nasıl? Orası da çok çarpıcı. Varoluşun kendisine yönelik o derin sıkıntıyı, anlamsızlık hissini çok işliyor.
Şu hayatın pazarları bölümü mesela. O bitmek bilmeyen pazar öğleden sonralarının boğucu sıkıntısı değil mi? Zamanın anlamsızca akıp gitmesi.
Evet, o boşluk hissi. Tarihe bir amaç, bir hedef bulma çabalarını da boşuna görüyor. Tarih, ideal imalathanesi diyerek biraz da alay ediyor sanki bu çabalarla.
Bir de işgüzar matem diye bir kavramı var. Yani evrendeki o küçüklüğümüzü, hiçliğimizi bilsek bile durmadan bir şeyler yapmaya, anlam üretmeye çalışmamızı eleştiriyor.
İşte tam bu noktada Cioran'ın o meşhur felsefe eleştirisi başlıyor. Felsefeye Veda bölümünde bunu çok net görüyoruz.
Ne diyor orada tam olarak? Felsefeyi neden yetersiz buluyor?
Şöyle diyor, felsefe çok soyut kalıyor, hayatın gerçek acısına, o varoluşun somut, kanlı canlı gerçekliğine inemiyor, fazla kansız buluyor.
Mesela Kant gibi büyük filozoflarda bile o aradığı insani zaafı, o varoluşsal sancıyı bulamadığını mı söylüyor?
Aynen, ona göre felsefe hep açıklamaya çalışıyor ama varoluşu asıl ifade eden şeyler müzik, mistisizm veya şiir. Çünkü onlar doğrudan yaşantıya, duyguya dokunuyor mantıktan ziyade.
Anladım. Peki ya şu tesadüfi düşünür fikri? Düşüncelerim saf akıldan değil de kederlerden, bedensel durumlardan yani daha çok o anki ruh halimizden çıktığını mı iddia ediyor?
Evet, tam olarak bu. Çok radikal bir fikir aslında. Düşünceyi o kutsal soyut tahtından indirip bedene, acıya, yaşantıya bağlıyor.
Hakikatlerim coşkumun veya hüznümün sofizmleridir sözü bunu mu anlatıyor yani?
Kesinlikle. Yani benim doğrum dediğim şey aslında o anki haletür ruhiyemin bir ürünü, belki bir yanılsaması bile olabilir diyor. Bu da tabii düşüncenin mutlak doğrular üretebileceği fikrine büyük bir darbe. Şılan. Evet ve bu da bizi kitabın ana temasına yani çürümeye getiriyor sanırım.
Evet, kitabın adı da zaten Çürümenin Kitabı. Sadece bireysel bir çöküş mü bu, yoksa daha geniş bir anlamı mı var?
Hem bireysel hem de toplumsal, hatta medeniyetsel bir çürüme aslında. Cioran hem insanın içsel olarak nasıl çözüldüğünü hem de medeniyetlerin nasıl kaçınılmaz bir sona, bir tür yozlaşmaya doğru gittiğini anlatıyor.
Alacakaranlık Düşünürleri diye bir bölüm vardı mesela. Orada sanki bir medeniyetin son evresindeki o yorgun bilgeliği ama aynı zamanda kokuşmuşluğu anlatıyor gibiydi.
Doğru ve bilginin kendisinin de sınırlı olduğunu savunuyor. Hani bilginin dekoru diyor ya, Modern insanın antik çağlardaki insandan özünde daha bilgili olmadığını, sadece dekorun yani bilginin sunuluş biçiminin değiştiğini iddia ediyor.
Yani her şey daima bilinmiştir, en azından esasla ilgili olarak derken bunu mu kastediyor? İlerleme fikrine karşı bir duruş bu o zaman.
Kesinlikle. Özellikle Hegelci, ilerlemeci tarih anlayışına doğrudan bir itiraz bu. Bilgide bir ilerleme olmadığını, temelde aynı şeylerin farklı kılıklarda tekrarlandığını düşünüyor.
Vallahi Cioran okumak gerçekten kolay değilmiş. İnsanı rahatsız ediyor, yerleşik düşüncelerini sarsıyor, hatta biraz karamsarlığa itiyor.
Öyle, konforlu bir okuma vaat etmiyor kesinlikle. Ama çok düşündürücü. Fanatizme karşı uyarısı, varoluş sıkıntısına getirdiği o acımasız bakış, felsefeye meydan okuması, yoğun bir yolculuk oldu bu metinler.
Evet, kesinliklere, kolay cevaplara meydan okuyor Cioran. Belki de bu konuşmadan sonra sizin de kendinize sormanız gereken soru şu olabilir.
Kendi hayatımızdaki sahte mutlaklar neler? Hangi inançlara, hangi doğrulara sorgusuz sualsiz sarılıyoruz? Ve bunun getirebileceği tehlikelerin ne kadar farkındayız?
Ya da Cioran'ın ima ettiği gibi bu rahatsız edici gerçeklerle yüzleşmekten kaçınmak, yani konforlu bir cehalet içinde yaşamak, aslında ödediğimiz bir bedel mi?
İşte bu sorularla sizi baş başa bırakalım şimdilik.